Aynen abi, sen sen onu hallet. Ben etrafa bakayım dur.
Buralarda biri var.
Biri mi var? Tamam. Dur.
Direct hit. Don't look down on me.
Biri daha var.
Refilling magazine. <sighs> On my way.
Halledersin sen, sen de o.
Enemy squad down. Uh, hey, come check out this grip. Level four, restoring shield. Sorry guys,
Ya bak.
Ne arayayım?
hang in there.
Biri geliyor abi.
Hallederiz.
Geldi. Tamam.
İyi bir şey var mı?
There's a shield here. Level four.
Alan da gidiyor ha. Acele etmemiz lazım. Bak M dördü M dört falan olursa haber et.
Direct hit. Don't look down on me. Enemy squad down.
Hah, ne oluyor adam?
Adamı topla. Adamı topla.
Toplayayım mı? Dur bir dakika.
Bak topla, şurada da mor zırh var. Onu al ya.
Aha biri var.
Ara- aracı sana bırakıyorum. Beni götür buradan, tamam mı? Benim aşağı inmem lazım.
Bir, biri var abi.
Orhan beni duyuyorsan e, alt kata ineceğim. Birader gelmiş. Sen beni idare et. Araçtayım. Aracı al götür, tamam.
Tamam abi.
Alana girelim yoksa. Hadi.
Direct hit. Don't look down on me. Feeling ambush. Careful, everyone.
Gelmemiş daha. Arkadaş ya. Gelmemiş ki daha.
Hayır.
Orhan neredesin?
Aldım adamı.
Restoring shield.
Abi biri var. Biri var.
Sorry, guys.
Sana doğru geliyor.
Hang in there.
Ben bana şu an şey atıyor, zırh atıyor. İki kişi var.
Using med kit.
Geliyorum abi.
Onlar alanda kalacaklar. Dikkat et, ölme. Üç kişi var, dikkat et.
Got you.
Aldım.
Diğerini de ben sıkıyorum.
Refilling magazine. On my way.
Biri daha var abi sağda.
Sana geliyor.
Zırhını yok ettim.
Ezdim, bitecek onu.
Tamamdır. Aa, ne oldu be?
Atla.
Atlıyorum abi. Evet, on iki kilim var abi. on üç kill kalmış. Şey şey on üç kişi kalmış daha doğrusu. on üç kill al kalmış ne ya?
Tamam.
Onları da hallederiz. Şurada, şuralarda düzgün bir şeyler alalım ya. Tam zırh yapalım da. Benim ee, zırha ihtiyacım. Bu su muymuş lan burası? Atlıyorum. Gazamız mübarek olsun.
<laughs> E, tab- tabii ki direkt düştük.
Yüz. Buradaki turuncu şeyleri toplayalım.
Z mesela Z kaynak diyor mesela.
Birader gel gelecekti dedim de gelmemiş henüz.
Ona Z'ye bastığım zaman ne oluyor?
D hareket hareket. Hareket daha hızlı hareket ediyoruz. Hareketini arttırıyor.
Bir paraşüt işareti var ama.
Bilmiyorum.
Biri var.
Birim sıkıyor.
Direct hit! Don't look down on me!
Ya öldü mü? Bak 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 onu bana bırak. <laughs> Sen hayırdır birader?
Reloading as fast as I can. Wait a
Sen hayırdır birader?
Onu da aldım.
Roket, at roket attım gördün mü?
<laughs> Evet. O buz attı, sen roket attın. Biri daha mı var? Yok. Ha. Senin ayak sesindir.
Bilmiyorum. Ee, şey yapalım. Şuradan can alalım. Şu kırmızı şeyler can basıyor. M dört gördün mü hiç bu arada ya?
Hiç dikkat etmedim abi. Görürsem söyleyeceğim.
Bir malzeme bıraktım oraya, alabiliyorsan al. Kalkanını yükselteceksin mi?
Kalkanım ot- otuz üçte kırk sekiz mi ne olmuş galiba?
Yok, turuncu ne renk kalkanın?
Mor. Ha, buraya gitmemiz gerekiyormuş.
Gel gel.
Pardon. Şu elimden silah bırakayım da daha hızlı koşarım böylelikle.
Duyuyorum Allah seni. Duyuyorum. Evet.
Airdrops.
Orhan az korusan on saniye A F K'yim. Sana demiyorum.
Tamam abi. Etraf temiz gözüküyor şu anda abi.
Benim, benim var ya başım belada ya. Bu, bu buradan eee alt kata in- şey alt kata inmem lazım. Komşu ya var yanımda. Yani eksi on beş T L diyor kalan. Bana biri sıkıyor. Evet. Henüz gelmemiş. Sana biri sıkıyor.
E, galiba.
Using med kit.
Burada bak, burada burada. Oy ölmek üzereyim ben.
Aa, aa,
Hile mi ya bu?
ya ya
Orhan dikkat et. Ya işte herkese atlamaman lazım. Herkes bot değil.
öyle değil ya. Yanlışlıkla taba falan bastım. Önüme bir şeyler açıldı falan. Vurman lazım abi onu.
Nerede olduğunu görmüyorum ki.
Tepenin şey dur, tepenin geldi geldi geldi. Geldi. Ben kendimi kaldıramıyor muyum ya?
Aw.
Ana. Ya ben yan...
Orhan, beş dakika mola, ben bir alt kata geleyim.
Ta-
Ya benim başımda insan var ya, ben oynayamadım ki.
Dur dur dur. Ya bir de ben yanlışlıkla taba maba bastım, böyle bir şeyler yaptım. Ondan dolayı adamı göremedim, vuramadım falan, bir şeyler yaptım.
Tamam. Sen istiyorsan bir tur gir. Çünkü beş dakika alt kata inip geleceğim, tamam.
Tamam. Neyse bu seferlik böyle olsun madem. Haydi görüşmek üzere.
Tamam, ben geliyorum şimdi.
Tamamdır.